Merhaba arkadaşlar, Motologer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A bir manuel motosiklet ehliyetlerinde son zamanlarda sıklıkla kullanılmakta olan Yuki Solid yüz yirmi beşin araç bilgisi aşamasını, yani sizlerin tabiriyle sözlü sınav aşamasını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sınav saatimizden birkaç dakika önce en az motosikletimizin başına geliyoruz. Aracımızın başına geldiğimizde komisyon bizden K belgemizi, sınav giriş belgemizi ve kimlik belgemizi ibraz etmemizi istiyor. Belgelerin üçünün birbiriyle uyumunu kontrol ettikten sonra sistemin bizi tanıyabilmesi adına bir fotoğrafımızı çekiyor. Daha sonra bizden aracımızı tanıtmamızı isteyecek. Aracımızı tanıtırken gaz kolumuz, ön frenimiz, ön fren üst merkezi bu motosiklette içeride arkadaşlar. Marş düğmemiz, bunu mutlaka frenle birlikte kullanıyoruz. Sol tarafa geçtiğimizde kısa far, uzun far düğmemiz. Bu motosikletimizde farlarımızı tamamen kapatamıyoruz. Motosikleti çalıştırdığımızda farlar otomatik olarak açılıyor. Biz bu düğme yardımıyla kısa far ve uzun far arasında geçiş yapabiliyoruz. Kornamız, hemen onun altında sinyal düğmemiz. Sağ sinyal ortaya basarak kapatıyoruz. Sol sinyal ortaya basarak kapatıyoruz. Arkadaşlar, komisyon size sinyal ver derse sınav başlamadan önce, sağ sinyal sola sinyal ver derse sinyal düğmesine bakmadan vermeniz gerekiyor. Kadrana geçtiğimizde gear yazan yer vites göstergemiz. Vitesimizi değiştirdiğimizde burada hangi viteste olduğumuz yazıyor. Sağ tarafta N harfi olarak gördüğünüz kısım vitesimizin boşta olduğunu gösteriyor. Burada bir devir saatimiz mevcut. Yakıt göstergemiz, anlık kilometre bölü saat cinsinden hız göstergemiz, aracımızın fabrikadan çıktığından beri toplam yapmış olduğu kilometre. Eğer komisyonumuz bize yakıt durumun ne şeklinde sorarsa bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi şeklinde saymıyoruz. Tam depo, yarım depo, yarım deponun altında, yarım deponun üzerinde gibi yuvarlak cevaplar veriyoruz.
Aracımızın aküsü ve yakıt deposu selenin altında. Selenin altını açmak için anahtarımızı çıkarıp aracımızın kuyruğunun sol tarafından açıyoruz. Yakıt depomuz burada. Açıp göstermenize gerek yok arkadaşlar. Akümüz de bunun altında. Sol tarafına geçtiğimizde vites pedalımız var. Vites düzenimiz ön taraftaki pedaldan vitesimiz yükseliyor. Arka taraftaki pedaldan vites düşürüyoruz. Ancak bu motorlarda dikkat etmeniz gereken şey şu. Döner şanzımana sahip. Yani ön tarafa doğru bastığınızda bir, iki, üç, dört, dördüncü vitesten sonra boşa düşecektir. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört diye ilerleyecektir. Aynı şekilde üçüncü vitesten dördüncü vitesten arka taraftan düşürmeye kalktığınızda dört, üç, iki, bir boş, tekrar aynı şekilde dörde geçecektir. Yani bir stoperi yok. Döner şanzıman şeklinde çalışıyor. Yan ayağımızda bir yan ayak müşürümüz mevcut. Motosikleti hareket ettirmeden önce, vitesi almadan önce mutlaka yan ayağı kapattığınızdan emin olun. Aksi takdirde stop edecektir. Stop etmeniz sınavda sarı ihlal. Aracımızın sağına geçtiğimizde hemen sağ ayağımızda bulunan arka fren pedalımız. Aracımızın yağını buradan kontrol ediyoruz. Bu kapağı açtığımızda altında bir çubuk var. Çubuğu çıkarıp temizleyip tekrar takıp çıkardığımızda maksimum ve minimum değerler arasında olması gerekiyor. Eksikse yine buradan tamamlıyoruz. Ayak marşımız bulunuyor burada. Ayak marşını akünün çekilmesi durumunda veya marş motorunun bozulması durumunda, arızalanması durumunda kullanıyoruz. Aracımız ön arka disk frene sahip. O yüzden arka freni de hidrolikle çalışıyor. Arka fren hidroliği hemen şurada ayak marşının arkasında kalıyor. Sınava başlamadan önce mutlaka lastiklerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Lastikleri kontrol ederken eğer aracımız orta sehpadaysa önce yan ayağı açıp aracımızı yan ayağa indiriyoruz. Yan ayağa indirdikten sonra gidonu sola doğru çevirip aracımızın sağına geçiyoruz. Janttan bastırarak lastik basıncını kontrol ediyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken konu, bazen bu sıbap şu an burada olduğu gibi aşağıya denk gelebiliyor. Sıbaplara bastırarak kontrol etmiyoruz. Ayağımızın sıbaba temas etmemesi gerekiyor. Aksi takdirde sıbap bozulup hava kaçıracaktır. Sınavımız yarıda sonlanabilir veya havası orada inerse lastik basınçlarını kontrol edemiyor olarak değerlendirilebilir.
Aracımızda bir debriyaj olmamasına rağmen aracımız manuel ehliyet sınıfına sahip arkadaşlar. Yani manuel ehliyet, A bir manuel ehliyet alacak arkadaşlar bu aracı kullanıyor. Aracımız yüz yirmi beş C C, dört vites, manuel, hava soğutmalı Yuki Solid yüz yirmi beş. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar.